Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere kıymalı tarhana çorbası yapacağım. Ben tarhana çorbasını çok seviyorum. Evlendikten sonra tarhananın içine düştüm çünkü eşim Uşaklı. Tarhana çorbası bence sabah, akşam, öğle her vakit içilebilen harika bir çorba. Çok da faydalı. O zaman kıymalı tarhana çorbamızın yapımına geçelim. Kıymalı tarhana çorbası için gerekli malzemeler: 4 çorba kaşığı tarhana, 2 çorba kaşığı kıyma, 1 çorba kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı acı biber salçası, 1 adet sivri biber, 2 diş sarımsak, 1 litre soğuk su, nane ve tuz. Tencereyi ocağımın üzerine aldık. Ocağımın altını yakıyorum. Şöyle bir çorba kaşığı kadar tereyağı koyacağım. Tereyağımı eritiyorum. Tereyağım eridi. Şimdi kıymamı koyacağım içine. Kıyma miktarını içinde daha yoğun seviyorsanız daha fazla koyabilirsiniz. Ben çok fazla koymuyorum. Sadece böyle pütür pütür hafif gelsin ağzıma yerken yetiyor. Şimdi kıymayı kavuracağım. Rengi dönene kadar. Kıymaların rengi dönmeye başladı. Ben kıymaları böyle rengi beyaz kalmasını çorbanın içerisinde çok sevmiyorum. Biraz fazlaca kavuruyorum. Şimdi içine biberlerimi ekliyorum. Sivri biberlerimi ekledim. Sarımsaklarımı ekliyorum. Birazcık da bu şekilde kavuruyorum. Sarımsaklarımın kokusu geldi. Şimdi salçalarımı ilave ediyorum. Çok fazla salça koymuyorum çünkü çok salça tarhananın tadını bozuyor. Domates rendesi kullanabilirsiniz. Benim evde güzel domatesim olsaydı kullanacaktım. 2 çorba kaşığı kadar domates rendesi. Çok güzel tat veriyor. Ama bugün olmadığı için güzel domatesim, biber salçası ve domates salçası karışık kullandım. Bir tatlı kaşığı. Birazcık tarhanayı acı seviyorum. O biber salçasının verdiği acılığı da seviyorum. Şimdi birazcık daha salçalarımla beraber kavuracağım bir iki dakika.
Kıyma salça ile birlikte güzel bir şekilde kavruldu. Biberlerim de yumuşadı. Şimdi içine tarhanamı, ocağımın altını kısıyorum. Tarhanamı döküyorum. Üzerine hemen soğuk suyumu döküyorum. Soğuk su olması önemli, yoksa tarhananız topak topak olur. Önceden tarhanayı çoğu insan açar, suda bekletir. Ama böyle soğuk su koyunca hiç gerek yok. Tarhana kendi kendine açılacaktır. Böyle sürekli karıştırıyorum. Tarhanam yavaş yavaş kıvam almaya başladı. Görüyorsunuz içinde biber parçaları, kıyma parçaları. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Şimdi içine nane ekliyorum. Nane olmazsa olmaz tarhana çorbası için. Tuzunu ekliyorum. Ve kaynayana kadar karıştırıyorum tekrar. Çorbam kaynamaya başladı. Artık karıştırmama gerek yok. Ama tarhana çorbasını mutlaka karıştırarak, sürekli karıştırarak, başında durarak yapın. Yoksa topak topak olur. Şöyle kaynadığını iyicene görüyorum. Fokur fokur kaynatıyorum. Kaynadı çorbam. Altını kapatıyorum. Şimdi çorba kasesine alacağım. Gerçekten enfes koktu. Kıvamı da güzel oldu. Eğer ki daha sulu bir çorba seviyorsanız sıcak su ilavesi yapabilirsiniz. Bence bu kıvam güzel. Ve kıymalı tarhana çorbam hazır. Bugün sizlere kıymalı tarhana çorbası tarifi verdim. Gerçekten ilaç gibi bir çorba. Mutlaka siz de deneyin. Ben şimdi çorbam soğumadan afiyetle içeceğim. Siz de yapın, siz de afiyetle için. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere körili kremalı tavuk yapacağım. Köri baharatı gerçekten tavukla inanılmaz yakışıyor. Çok lezzetli oluyor. Böyle rengini de birazcık sarı yapıyor. O renk de benim çok hoşuma gidiyor. O zaman körili kremalı tavuğumuzun yapımına geçelim. Körili kremalı tavuk için gerekli malzemeler: 500 gram kuşbaşı tavuk ve sıvı yağ. Kreması için gerekli malzemeler: 1 kutu krema, 1 çorba kaşığı tereyağı, 1 çorba kaşığı un, 1 çay bardağı su, 1 tatlı kaşığı köri, karabiber ve tuz. Bir tavada sıvı yağımı kızdırdım. Şimdi tavuklarımı üzerine döküyorum. Bu sesi duymanız gerekiyor. Kızgın olsun yağınız ki tavuklarınız mühürlensin. Şimdi tavuklarımın rengi dönene kadar soteliyorum. Tavuklarımın rengi dönmeye başladı. Hafif de sulanmaya başladılar. Ben kuşbaşı doğradım ama jülyenle doğrayabilirsiniz. Köri soslu tavuğa çok güzel yakışıyor jülyen kesim. Benim evde kuşbaşı olduğu için kuşbaşı kullandım. Siz jülyen kullanabilirsiniz. Şimdi tavuklarım sularını salacak. Sularını çekene kadar güzel bir şekilde ara sıra karıştırarak tavuklarımı kavuracağım. Tavuklarımın sularını çektiler. Ara sıra karıştırarak tavuklarımı güzel bir şekilde kavurdum. Sularını çekmişler. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve kremasını hazırlayacağım. Ocağımın altını yakıyorum. Hemen tavaya tereyağlarımı bırakıyorum. Tereyağlarım eriyene kadar bekliyorum. Tereyağım eridi. Hemen üzerine unumu ilave ediyorum. Kokusu çıkana kadar tereyağı ile unumu kavuruyorum. Unumun kokusu çıkmaya başladı. Şimdi yavaş yavaş suyumu ilave edeceğim. Şöyle tel çırpıcıyla karıştırıyorum ki topak olmasın.
Gördüğünüz gibi koyu bir kıvam elde ettik. Şimdi içine köri baharatımı koyuyorum. Karabiber koyuyorum. Şöyle çay kaşığının ucuyla yarım çay kaşığı kadar. Tuzunu ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Sos koyu oldu gördüğünüz gibi. Şimdi en son olarak kremasını ekleyeceğim. Kremayı en son ekliyorum ki kesilmesin. Çok fazla kaynatmayacağım çünkü kremayı ekledikten sonra. Şimdi tekrar karıştırıyorum. Şöyle ocağımın altını yakıyorum. Sosum artık kıvamını aldı. Karıştırmama gerek yok. Şöyle bir kaynadığını anladıktan sonra hemen ocağımın altını kapatacağım ve sosu tavuğa ilave edeceğim. Gördüğünüz gibi göz göz olmaya başladı. Artık kaynatmıyorum. Şimdi tavuğuma ilave edeceğim sosu. Ocağımın altını yakıyorum. Sosumu tavuğumun üzerine boşaltıyorum. Şimdi tavuğumla birlikte karıştırıyorum. Sosu güzel bir şekilde harmanlıyorum. Kaynamaya başladı. Ocağımın altını kapatıyorum. Ve körili kremalı tavuğum hazır. Bugün sizlere körili kremalı tavuk tarifi verdim. Gerçekten çok lezzetli bir tavuk tarifi. Ben yanında pilavla servis yapacağım. Dilerseniz yanına patates kızartabilirsiniz ya da patates püresi yapıp üzerine de tavuğu koyabilirsiniz. O şekilde de servis yaparsanız çok lezzetli olur. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere bademli güllaç yapacağım. Ramazan'ın en çok sevdiğim tatlısı güllaç. Güllaç yapraklarını Ramazan boyunca bütün marketlerde bulsanız da Ramazan'dan sonra bulmak çok zorlaşıyor. Ben de bir iki paket saklıyorum canım çekince yapmak için. Şimdi bugün o güllaç yapraklarını sakladığım güllaç yapraklarını çıkardım. Size bademli güllaç yapacağım. Ramazan'da bademli güllaç yapamamıştım. O zaman bademli güllacımızın yapımına geçelim. Bademli güllaç için gerekli malzemeler: 5 adet güllaç yaprağı, 5 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker. Üzeri ve arası için gerekli malzemeler file badem, toz fıstık ve vişne. İlk olarak sütü tencereye boşaltıyorum. Şöyle dökülmesin diye ocağın üstüne tencerenin içine boşaltıyorum. Sütümü boşalttım. Şimdi toz şekerimi ilave ediyorum sütün içine. Ocağımın altını yakıyorum. Ocağımın altını yaktım. Çok fazla sütümü kaynatmama gerek yok. Kaynama noktasına gelince ocağımın altını kapatacağım. Yani böyle kaymak bağlayıp köpük köpük olana kadar kaynatmanıza gerek yok. Kaynama noktasına gelince ocağımın altını kapatacağım. Şekerim eriyene kadar karıştırıyorum. Sonra sütüm kendi halinde pişebilir. Bu kadar yeterli. Karıştırıyorum. Şimdi sütümü kaynamaya bırakıyorum. Sütüm kaynama noktasına geldi. Şöyle bir kaşıkla tadına da bakabilirsiniz. Gayet sıcak. Bu kadar yeterli. Şimdi güllaç yapraklarımı ıslayacağım. Kare bir borcamı yapacağım. Ben genellikle kare borcam kullanıyorum güllaçta. Dikdörtgen bir borcam kullanacaksanız bu malzemenin iki katını yapmalısınız. Onu söyleyeyim. Şöyle güllaç yapraklarımı elimle ufak parçalara bölüyorum. Genellikle 4'e ya da 5'e bölüyorum. Böyle eşit bir şekilde borcamın dibine yayıyorum. Şimdi üzerine şekerli sütümü dökeceğim. Şöyle bolca dökeceğim. Şöyle bastırıyorum. Güzel bir şekilde sütü emsin güllaç yaprakları, kuru olmasın. Şimdi diğer güllaç yaprağımı da aynı şekilde parçalıyorum. Tekrar süt ile ıslıyorum.
Üçüncü yaprağımı da yarısını şöyle koyacağım. Diğer yarısını da koyacağım. Hatta hiç süt koymama gerek yok. Süt çünkü bolca var. Şöyle bastırıyorum. Bastırdıkça süt üzerine çıkacaktır güllaç yapraklarının. Tabii şimdi böyle sulu görünse de güllaç yaprakları çok hızlı süt emdiğinden aslında hiç de sulu olmuyor. 2,5 yaprağımı dizdim. Aralarını sütle ısladım. Şimdi badem serpiştireceğim. Bademlerimi bol bir şekilde serpiştirdim. Şimdi geri kalan güllaç yapraklarımı da aynı şekilde dizip aralarını süt ile ıslayacağım. Güllaç yapraklarım bitti. Şöyle son kez kalan sütümü de güllacımın üstünde gezdiriyorum. Ne kadar şimdi böyle sulu gibi görünse de güllaç yaprakları çok hızlı süt çektiğinden bu sululuk sizi korkutmasın. Şöyle çatalla iyicene bastırıyorum. Güllaç yapraklarının hiçbir yerinde kuruluk kalmasın. Özellikle şu kenarları kuru olabiliyor. Daha sert olduğundan. Şöyle süte bol bol bastırıyorum.
Şu şekilde sütün güllaç yapraklarının üzerine çıktığını görün. Güllacınız gerçekten o zaman çok güzel oluyor. Eğer ki bu sütü görmezseniz sonra zaten sütü çekeceğinden güllacınız kuru olabilir. Şimdi ben birazcık bekleyeceğim. Sütü iyicene emsin. Ondan sonra üzerini süsleyeceğim. 3-4 dakika bekledim. 3-4 dakika içinde bile gördüğünüz gibi hemen sütü çekti. Şimdi üzerini süsleyeceğim. Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. İstediğiniz malzemeyle, elinizde ne varsa. Ben şimdi toz fıstık kullanacağım. Ve vişne mevsimi olduğu için. Vişne şekerlemesi de bulabilirseniz çok güzel olur. Ya da evde yapabilirsiniz. Toz fıstık serpiştirdim. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz dediğim gibi. Şimdi üzerine vişne koyacağım. Vişne çekirdeğini çıkarma yöntemini kanalımda bulabilirsiniz. Mutfakta Pratik Bilgiler adlı ikinci kanalımda bulabilirsiniz. Kalan bir bademlerinden de şöyle serpiştirebilirim aslında. Çünkü bayağı arttı. En çok sevdiğim güllaç bademli güllaç. Dile bademli. Çok seviyorum. Çok yakışıyor güllaca. Süsleme işlemim sona erdi. Süslemeyi dediğim gibi arzunuza göre değiştirebilirsiniz. Evdeki imkanlar doğrultusunda. Ve bademli güllacım hazır. Bugün sizlere bademli güllaç tarifi verdim. İçi sütle dolu, yumuşacık, çok hafif bir tatlı, mutlaka siz de deneyin. Ben şimdi 1-2 saat buzdolabında beklettikten sonra afiyetle yiyeceğim. Siz de yapın, siz de afiyetle yiyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere Türk kahvesi nasıl Yapılır onu göstereceğim. O zaman kahvemizin yapımına geçelim. Bir kişilik Türk kahvesi için gerekli malzemeler: 1 tatlı kaşığı Türk kahvesi, 1 adet kesme şeker, içme suyu ve bakır cezveye ihtiyacım olacak. Bakır cezvemi ocağımın en küçük gözüne koydum. Bakır cezvede yaparsanız Türk kahveniz daha güzel olur. Ama yoksa normal cezvede kullanabilirsiniz. Türk kahvesi fincanıma suyu döküyorum. Şekline göre alacağı su miktarı değişebilir. O yüzden ölçüp suyu koyuyorum cezveye. Ve her bir Türk kahvesi fincanı için dolu dolu bir tatlı kaşığı Türk kahvesi koyuyorum. Türk kahvemi koydum. İçine bir adet kesme şeker atıyorum. Ben çok fazla şekerli sevmiyorum. Şekerli sevenler 2 adet atabilirler. Eğer ki toz şeker kullanacaksanız 1 çay kaşığı koyun. Orta şekerli seviyorsanız, şekerli seviyorsanız bir tatlı kaşığı dolu dolu toz şeker koyun. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Önce şöyle bir karıştırıyorum. Çok fazla karıştırmıyorum. Şöyle karıştırdım ve bıraktım. Şöyle üzerinde topak topak kahve kalıntıları kalacak. Önemli değil. Öyle olması gerekiyor zaten. Ocağımın altını kısıyorum ve köpürene kadar bekliyorum. Köpükler çıkmaya başladı. Şöyle kaşığımla alıp fincanımın içine koyuyorum. Kenardan yavaşça köpüklerimi fincanımın içine koyuyorum. Gitgide köpürecek. Çok fazla da böyle üste çıkana kadar beklemeyeceğim. Şimdi altını kapatıyorum ve fincanıma koyuyorum. Gördüğünüz gibi gayet köpüklü bir Türk kahvesi oldu. Türk kahvem hazır. Bugün sizlere Türk kahvesi nasıl yapılır onu gösterdim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.